Yani bozduğum çoktur benim. Çok ikaz alırım.
Öyle mi?
Anne sen böyle yaparsan biz sonra nasıl başa çıkacağız filan.
Ama işte o da güzelliğidir. Ee, belki çocuk için anneannesiyle, babaannesiyle, büyük babasıyla, aile büyükleriyle yaşadığı o kaçamak, değil mi?
Hı hı.
Arada en büyük ihtiyaç bence.
Onların da ihtiyacı herhalde. Çünkü
Hatırlamaz mısın? Hepimizin anneannesiyle, babaannesiyle geçirdiği zaman çok özel anı olarak kalır.
hem de ne kadar değerlidir. Benim için de anneannem çok çok özel bir insandı.
Tabii.
Babaannemi hiç tanımadım.
Hmm.
Ama anneannemle beraber olmak isterdim. Yani anneannem bizi ziyarete geldiği zaman anneanne beni de götürecek misin?
Kaçmak ister.
<laughs>
<laughs> Hep bir kaçamaktır çocuklar için.
Çünkü evde anne ve baba hep kural koyuyor.
Tabii.
Yasaklar koyuyor. İşte ödülün yanında ceza da e, icabında veriyor filan.
Tabii.
Ama anneanne ooo, ne yaparsan yap.
Ne güzel. Özgürlük. Özgürlük ve şimdi tabii şöyle de bir yanı var.
<laughs>
Çok genç anne olmuşsunuz. Ama o devir öyleymiş.
Evet.
Beni de kendi annem on sekiz yaşındayken dünyaya getirmiş.
Dünyaya getirmiş.
Dolayısıyla
Benimki on altı yaşında dünyaya getirmiş.
sizin anneniz on altı yaşında mı dünyaya getirmiş?
on altı yaşında anne olmuş.
Aa. Ha, düşünün.
Ya Gülşah ona çekti galiba.
<laughs> Ay, demek ki ailede böyle bir şey var.
<laughs> Var.
Siz yirmi bir yaşındayken değil mi anneymişsiniz?
Anneydim, evet.
E Gülşah on sekiz yaşında mıydı o da?
on sekiz yaşındaydı.
Hatta ailede böyle bir gelenek var.
Sen daha iyi hatırlaman gerekiyor.
Ben daha hatırlıyorum.
<laughs> Evet.
Ama e, çok genç yaşta anne olmanın, evet biraz önce konuştuğumuz yanı var, onu kabul ediyorum.
Evet.
Çok tecrübesiz olunuyor.
Evet.
Belki o güzel zamanı kaçırıyorsun o telaş içinde. Onu ama başka bir yanı olabilir.
Gerçekten öyle.
Çok genç olduğu için anne çocukla beraber büyüyor ve yakın arkadaş olabiliyor. Değil mi?
Gerçekten doğru. Ee, arkadaş olabilir, daha doğrusu onun duygularını, hislerini, yaşamı, yaşam içerisindeki e, zorluklarını ya da hoşluklarını çok yakın yaşlı olduğu için hemen empati kurabiliyor onunla.
Hmm. Tabii.
Halbuki arada e, bir nesil bayağı fark olsa e, o zaman e, birbirlerini anlamakta belki zorlanacaklar.
Tabii.
E, genç anne olmanın galiba öyle bir e, avantajı var.
Avantajı var. Ya tabii.
Daha iyi anlayabiliyorsun onu.
Evet, o, o işte belli bir olgunluğa geldikten sonra çocuğun da çözdüğü konu aslında. Onu biliyorum. Ee, ama çok küçükken belki benim çocuklarım e, bana sitem ediyor gerçekten. İşte hafta sonu çalıştığım için nereye gidiyorsun diye her cumartesi pazar benim küçük oğlum soruyor. Mesela öyle sitemleri olmuş muydu Gülşah'ın?
Ama çalışan her annenin böyle sorunu var.
Var değil mi?
Çünkü evladınla yirmi dört saat baş başa olmak istiyorsun ama bu mümkün değil. Böyle bir şey mümkün değil.
Hmm.
E, niye çalışıyorsun? Daha da iyi bir gelecek hazırlayabilmek için, ona ihtiyaçlarına cevap verebilmek için.
Tabii.
E, çocukken tabii ki bunu anlayış göstermesini beklemek çok zor bir çocuğun.
Hı. Ben çok vicdan azabı çektim mesela. Sizin de böyle bir e, sıkıntınız oldu muhakkak.
Maalesef, maalesef gerçekten.
Çünkü siz kariyerinizin tam zirvesindeyken Gülşah doğmuş.
Ama çok isteyerek anne oldum ben.
Hatta ya çocuğum olmazsa diyormuşsunuz değil mi?
Çok isteyerek. Öyle de komplekslerim vardı. Çünkü bu kadar çok sevip istediğim bir şeye ya sahip olamazsam, ya bunu yaşayamazsam diye öyle hayali şeylerim vardı.
Hmm.
Ee, çok şükür, çok şükür, çok şükür.
Ve Allah kısmet etmiş. Tam da istediğiniz dönemde olmuş o zaman. Çok şükür. E şimdi
O kompleksli dönemimi anneanne olarak telafi etmeye çalışıyorum şimdi.
<laughs> belki işte kapatılan zaman dediğim, kaçırılan zaman dediğim o. Ee, belki biraz daha o kısmını konuşacağız ama ben e, yine sözün bu kısmında sizin çocuk sevginizi de çok iyi bildiğim için <laughs> e, projeden bahsedelim istiyorum. İyi beslenmek iyi gelecek.
Tabii ki.
Gerçekten nasıl kendi çocuklarımızı e, değil mi? Bu kadar önemsiyoruz.
Evet.
Onların işte yedikleri, yemedikleri, gözlerinin içine bakıyoruz kendi çocuklarımızın.
Hem de nasıl?
Bütün çocuklar bunu hak ediyor.
Elbette.
Öyle değil mi? Nasıl bir çalışma oldu?
Ben söze başlarken e, bizi konuk ettiğin için çok teşekkür ediyorum.
Lütfen siz bize anlatın. Aa, çok teşekkür ederim.
Bu bir e, armağan, bizden teşekkür armağanı sana.
Aa, çok hoş.
Bu e, proje dediğin gibi sana, TOÇEV ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir arada yürüttüğü bir proje.
Hı hı.
Çünkü bir istatistiğe göre, istatistik kurumunun e, verilerine göre halen ülkemizde beş milyon çocuk yeterli beslenemiyor, dengeli beslenemiyor ya da hiç beslenemiyor.
Evet. Aa, çok vahim bir durum ya.
Ciddi bir rakam, bayağı e, ciddi bir rakam. Bu konuda e, üretilen bir proje bu. İyi beslenmek iyi gelecektir. Okuma çağındaki çocuklarımız, okumaya hevesli, istekli çocuklarımızın e, imkanı olmayan ailelerin çocuklarına e, bizler beslenme paketleri götürüyoruz.
Hı. Hı hı.
Geçen yıl başlattık.
TOÇEV de e, aileleri belirlemek konusunda zannediyorum birlikte çalışılıyor değil mi? Hı.
Tabii tabii zaten Milli Eğitim Bakanlığı'nın e, işaretlediği aileler daha çok e, ziyaret ediliyor.
Tamam. Hı hı.
Ama TOÇEV o kadar hassas ki bu konuda kendi bizzat giderek tespit ediyor e, aileleri.
Evet, evet. Hı.
E, o çocukların daha dengeli beslenebilmeleri için o yaştaki çocukların ihtiyacı olan işte süttü, peynirdi, protein, ana gıda maddeleri her ay aylık paketler olarak e, ailelere götürülüyor.
Çok güzel. Hı. Hı.
Bir ailenin içinde beş tane de çocuk olabilir. Her çocuk için ayrı paket gidiyor.
Ayrı.
Geçen sene Sıva-, e, Sinop'ta başladık.
Sinop'tu galiba, evet.
Sonra Çankırı, Kastamonu.
Hı.
Bu yılda e, Gümüşhane, e, böyle devam ediyoruz.
Hı hı. Devam edin.
Yani as- aslında gönül istiyor ki aynı anda bütün çocuklara koşalım, yetişelim.
Aynı anda tabii. Biz neler yapabiliriz?
Bir kere her şeyden önce e, TOÇEV, e, zaten hepimizin bildiği, tanıdığı ve çok başarılı çalışmalar yapan bir vakıf.
Hı hı. Tabii.
Eğitim ağırlıklı e, çalışan bir vakıf. E, oraya müracaat edebiliriz.
Tamam.
Ama iyi beslenmek, iyi gelecek nokta org da e, bu projenin e, web sitesi.
Tamam.
Oraya başvurup oradan neler yapabileceğimizi öğrenebiliriz. Ben eminim bütün kadınlar, bütün insanlar, özellikle çocukların beslenmesi için, onların gelişebilmesi için bu hassasiyeti, duyarlılığı göstereceklerdir.
Evet. Tabii. İyi beslenmek, iyi gelecek nokta org çok daha kolay bir erişim.
İyi gelecek nokta org. Evet, bence de.
Çünkü artık herkesin internetle erişim konusunda epeyce başarılı olduğunu düşünüyorum.
Bence de. <laughs>
Bu gerçekten çok önemsediğimiz yanı.
Bu yardım paketlerini e, ben de bizzat ulaştırdım.
Hmm.
E, ve o annelerin mutluluğunu ve huzurunu, sevincini gördüm.
Değil mi?
Çocuklar bir kere kahvaltı etmeye, kahvaltının önemini vurgulamaya çalışıyoruz.
Hmm. Hmm.
Özellikle yetişmek, e, gelişmekte olan çocuklar için.
Tabii.
Ee, onun önemini anlatıyoruz. Seminerler düzenliyoruz anneleri daha da ilgilendikleri konularda bilgilendirmek için.
Hmm.
Çok ciddi ve çok önemli bir kampanya ve e, önümüzde daha çok yol var.
Hmm. Tabii, tabii.
Bir sene sonunda biz çocuklarımızı e, bir şeyden geçirdik. Ne kadar geliştiler.
Ha, geriye dönük bir şey takip de var.
E, e, tabii tabii eğitim var.
Çok güzel.
Eğitim yılı içerisinde e, başarı oranları yüzde yetmiş dokuz.
Hmm. Ha, çok hoş.
Bu beslenmenin bu kadar önemli olduğunu ben de bir kez daha şahit oldum.
Tabii.
Çocuklar kilo almışlar, iki iki buçuk kilo arasında kilo, boyları uzamış, altı sant zaten gelişme çağındalar.
Tam gelişme çağındalar. Beslenme çok önemli tabii.
Bir de doğru beslenince, yani vücudun proteine ihtiyacı var, vitamine ihtiyacı var.
Evet. Evet. Evet.
Ee, işte o aileler onun e, ta, çocukların tam besleyemediklerini düşündükleri anda onlara uzanan bir el, onlara destek, onların yanında olduğumuzu ifade eden bir e, proje bu.
Hmm. Evet. Evet.
Gönül arzu ediyor ki Türkiye'deki bütün çocuklar yararlanabilsin.
Tüm çocuklarımızı. Evet.
Ama gerçekten e, her gittiğimde o huzuru hissediyorum.
Çok önemli ve ben çok teşekkür ediyorum. Ayrıca e, çok zarifsiniz.
Biz de size teşekkür ediyoruz.
E, çok önemli ve çocuklarımız için attığımız her adım geri dönüşü olan adımlar.
Tabii.
Bunu unutmamak lazım.
Elbette.
İşte az önce şundan bahsediyorduk. Kendi çocuğumuz için endişelendiğimiz zamanlardan, çok yoğun çalıştığımız için, çocuğumuza gereken ilgiyi gösteremediğimizi hissettiğimiz için yaşadığımız sıkıntılardan.
Ya.
Öyle değil mi?
Evet. Bir de düşünün ki çocuğumu yeteri kadar besleyemiyorum.
Tabii.
Ay ben çocuğuma işte Temel gıdaları yeteri kadar yediremiyorum çünkü maddi imkanı müsait değil diyen o annenin ızdırabını düşünün.
Hmm. Değil mi? Hmm. Tabii.
Ve ona uzanan bir el, e, iyi beslenmek, iyi gelecek e, kampanyası, projesi.
Anneler Günü'nde e, çok da anlamlı oldu. Bunu biraz daha böyle detaylı duyurabildik.
Ben teşekkür ederim e, fırsat verdiğiniz için.
Sağ olun.
Çok ciddi çalışmalar yapılmakta.
Hmm.
Elbette ki desteğe ihtiyacımız var.
Muhakkak, muhakkak.
E, dilerim bu böylece.
E biz de bu şekilde duyurmuş olalım.
Evet, sağ olun.
Herkesin karınca kararınca yapabileceği bir katkı muhakkak var.
Elbette ki.
Onu da biz zaten her vesileyle vurguluyoruz. Peki buradan e, yine kendi yaşamımızda yaşadığımız belki işte o zor anlarda e, nasıl başa çıkacağız? Yine o anlamda da deneyimli olduğunuz için size <laughs> soruyorum.
<laughs>
Mesela hani önemli kararlar almak zorunda kalıyoruz, öyle değil mi çocuklarımızla ilgili?
Zamanı zamanı doğru programlamak. Bu arada kendimizi de unutmamak, kendimizi de geri atmamak.
Hmm.
Önce kendi sağlığımızı e, koruyabilmek ve doğru program yapabilmek. Ayırdığımız, çocuklarımıza ayırdığımız zaman gerçekten doyasıya e, yoğun yaşayabilmek.
Hmm.
E, onlara ne kadar çok onları sevdiğimizi, ne kadar değerli olduklarını e, mutlaka hatırlatmamız gerekir.
Evet.
E, onlara birey olarak yer açmamız gerektiği, sorumluluklar vererek onları hayata hazırlamamız gerektiği.
Tabii.
Aslında annelik ya da ebeveynlik, aile olmak e, hem çok güzel bir duygu hem de çok sorumluluk e, isteyen bir duygu.
Evet. Muhakkak. Ya mesela ben çalışan, yoğun çalışan annelerin, anne babaların, çocuklarının biraz daha olgun olduğunu da düşünüyorum. Mesela siz böyle hissetmiş miydiniz? Gerçi Gülşah zaten küçük oyuncu da oldu. Değil mi? O küçük yıldızdı.
<laughs> Evet.
<laughs> Ne kadar da güzel. Ee, hani o belki o dünyanın içine zaten girmişti ama bilmiyorum.
Evet, bilmiyorum e, o yaratılışından mı yoksa e, bir anne olarak, baba olarak ona kattıklarımızdan mı çok erken olgunlaştı.
Hmm.
Dediğim gibi ben ona çok erken sorumluluklar vermeye başladım.
Hmm.
E, o e, sorumluluğunu yerine getirdiği zaman çok takdirle, çok güzel değerlendirerek onu daha da e, coşturarak yüreklendirmeye çalıştım.
Öyle ha.
Ee, dediğin gibi çok erken olgunlaştı ve hazırdı o hayata.
Hmm, hmm.
Hemen evlenmeye, hemen çocuk sahibi olmaya hazır.
O çok çabuk karar verdi.
Çocuk sahibi olmayı çok istemesinin bence en önemli nedeni illa kardeşim olsun istiyordu.
Yıllarca beni yedi. Yedi bitirdi. Anne ben kardeş, anne kardeş istiyorum. Anne niye bana kardeş yapmıyorsun? Herkesin kardeşi var, benim niye kardeşim yok? Yedi beni.
Ha doğru, o, o, o fırsat olmadı tabii. Ha.
Sonra e, kendi anne olduktan sonra hemen ikinciyi istedi. E, benim gibi onlar yalnız kalmasınlar diye.
Hmm.
Çünkü tek olan çocuklar çok arkadaşa e, bağımlı oluyorlar.
Hmm.
Hep arkadaş peşinde koşuyorlar. Hep e, biri bir e, birileri tarafından kabul edilme ihtiyacı, tamamlanmak belki.
Tamamlanmak belki değil mi?
E, onun için peş peşe iki <laughs> tane.
Çok güzel ama o da gerçekten çabuk yol aldı. Hani erken kalkan yol alır <laughs> diye bir söz vardır. Ve siz bu süreçte çok iyi yönettiniz tahmin ediyorum. Çünkü bir yandan hani o da belki küçük yıldız e, oldu ama çok uzun bir süre devam etmedi.
O kendisi istemedi.
İstemedi herhalde. İstemedi.
Kendisi istemedi. Ünlü olmak istemedi. Ee, bu kadar çok yoğun bir işin içinde olmak istemedi.
Hmm.
Ee, belki de hani benimle hep mukayese edilecek veyahut da hep söz edilecek.
Hmm.
Oyuncu olmak istemedi. Ben dedi halkla ilişkiler okumak istiyorum dedi.
Hmm.
Halkla ilişkiler yüksek tahsilini yapamadı ama e, evlendiği günden beri hep kendini eğitmeye, hep kurslara giderek, zaten aktif iş hayatı var tecrübeyle, bir de ona ilaveten devamlı kurslarla kendini eğitmeye devam ediyor.
Ve aslında aktif iş hayatı var. Gayet de başarılı. Evet. Hmm, hmm.
Ee, ve de çok başarılı oldu.
Kendi kulvarını ve kendi yolunu aslında yarattı Gülşah ve sizden çok ayrı olarak bunu e, kabul edersiniz ki popüler isimlerin, çok e, ünlü isimlerin çocukları çok da başaramayabiliyor.
Mak istedi, evet. Çok farklı.
Belki Gülşah o açıdan çok farklı kaldı.
Evet.
Ben hep öyle görmüşümdür, öyle değil mi?
Bence de öyle.
<laughs> O becerdi, o becerdi.
<laughs> Bence de, bence de öyle.
Ve şimdi o başardı ve şimdi biz sevgili Gülşah'a da bir merhaba diyelim diyoruz.
O becerdi, başardı o. Telefon var.
Gülşah'cığım,
Merhaba, nasılsınız? <laughs>
teşekkür ediyorum.
Kurban olurum.
Günaydın, Anneler Günün kutlu olsun Gülşah'cığım.
Teşekkür ediyorum. Bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum.
Biz de çok sevindik sesini duyabildiğimiz için.
Canım.
Tam da diyorduk ki biraz dedikodunu yapıyorduk Gülşah. <laughs> Tam da diyorduk ki Gülşah gerçekten başardı. Ee, kendi çizdiği yolda, kendi çizdiği kulvarda e, o gerçekten bir birey oldu. Çünkü öyle değil mi?
Evet.
Sen sinemayla bu kadar <laughs> sinemayla bu kadar iç içeyken, bu kadar ailenle ön plandayken kendi yolunu çizebildin.
Ne mutlu bana. <laughs>
Sen nasıl hatırlıyorsun peki? Mutlu musun bugün böyle olduğu için?
Çok çok mutluyum.
Ah.
Ee, yani iş hayatı beni çok mutlu etti. Başarıyı yakalayabilmek veya başarıyı yakalayabilmek için yaptığım çalışmalar beni çok tatmin etti.
Hmm.
Şimdi geldiğim yerde e, çok mutluyum. İnşallah daha da ilerleyeceğim. Tabii hiçbir zaman piştim diyemiyorsun
İnşallah.
Hmm, hmm, hmm.
işinde. Her gün daha da daha da daha da çalışarak daha da iyi yakalamaya çalışıyorsun.
Evet.
Elimden geleni yapıyorum.
Herkes böyle takip edemiyordur ama ben açıkça söyleyeyim, Gülşah e, çok başarılı, işletmecilik <laughs> anlamında çok başarılı <laughs> ve gerçekten çok çalışıyor.
<laughs>
Peki şunu soralım, e, gencecik yaşta, hatta annenden de genç yaşta çocuk sahibi olmak, iki kız çocuğu sahibi olmak. Şimdi bugün onlar da pırıl pırıl birer genç kız oldu. Bugün sana neler hissettiriyor?
Evet. Bugün şu anda biz e, yani ben iki kızımla deniz kenarında bir yerde toplandık.
Oh,
Kahvelerimizi içiyoruz. Sizin kulaklarınızı çınlattık.
benim için de.
<laughs> Annemin kulaklarını çınlattık. Zaten yayın öncesi aradık.
Evet.
Anneler Günü kutladık.
Evet.
Çok keyifli. Yani ben benim aldığım keyiflerden bir tanesi annemle karşı karşıya oturunca anne ne iyi yapmışım değil mi?
Hmm.
Bak şimdi üç kızız.
Hmm.
Yani biz esas üçümüz de senin çocuklarınız.
Evet.
<laughs> Canım benim.
Çok mutluyuz. Sen ne hissediyorsun dediğimde zaten annem karşımda ağlıyor oluyor. O
Ben de.
Şu anda da gözleri doldu.
sahneyi görmek o sahneyi görmek çok keyifli.
Allah gerçekten herkese nasip etsin. Evet.
Gerçekten şu anda da Hülya Hanım'ın gözleri doldu Gülşah. Ya şunu sorabilir miyim? Hani bir laf vardır. Anneni anladığın yaştasın diye. Galiba o yaşlarda mıyız? Ne diyorsun?
Valla öyleyiz gerçekten. Ee, annemi anla, annemin değerini anladığımız yaşlarda. Yani esasında bu anne olunca tabii bir kere daha iyi anlaşılıyor ama
Ya ya.
Hmm.
ben zaten e, bilmiyorum olgundum herhalde bu konuyla ilgili. Anneme her zaman hayatımın her döneminde çok değer verdim.
Hmm.
Başkaydı benim için yeri.
Evet.
Dolayısıyla anne olunca bir kere daha zorluklarını anladım.
Değil mi?
Annemin çektiklerini, anneme çektirdiklerini, yorgunlukları, <laughs> fedakarlıkların farkına vardım. Ee, hakikaten öyle. Annelik bambaşka bir duygu. İnşallah her kadın anneliği tatsın değil mi? Ben onu bugün hele özellikle bu anneler
Amin. Amin, evet.
Evet, evet.
gününde onu düşünüyorum.
Bizim en zor dönemimiz, hani anneme çektirdiklerim diyor ya, en zor dönemimiz hasret dönemimizdi.
Evet. Hmm.
Yurt dışında okumaya karar verdiği zaman o dönem çok zordu.
Hmm. Ne kadar ayrı kalmıştınız yurt dışına gittiğinde Gülşah?
Bayağı kaldık değil mi anne?
Bir dört,
Bir yedi sekiz sene kadar kaldık.
dört sene tamamen ayrı kaldık.
Net. Ha.
Evet, öbür senemize de gittik geldik, evet.
Ama tabii ki gittik geldik, gittik geldik.
Biraz bir denge yaptık arada.
Hani kavuşmak çok güzeldi de e, yirmi dört saat beraber olamamak çok zordu gerçekten.
Allah ayırmasın. O kadar e,
Amin cümlemiz.
Hepimizi.
önemli ki şu anda e, Gülşah'ın sesinden anlayabiliyorum. Yanında güzel kızları, o keyfini çıkarıyor.
Evet.
Bodrum'da hava güzel mi?
Harika.
Of, of bizim için de bir kahve için.
Harika.
Tekrar tekrar kutluyorum.
Çok teşekkür.
Çok teşekkürler Gülşah'cığım.
Ben de ben de çok teşekkür ediyorum. Bizi de bu işin içinde görmek istediniz. Biz de telefonla katılabildik. Çok öpüyorum hepinize.
Ne güzel. Sağ olun. İyi.
Gülşah'cığım çok teşekkür ederim. Sabah zaten birbirimizi kutladık.
Anneciğim.
Evet.
Ee, bu da sürpriz oldu.
Evet.
Çok
Başka bir şey söyleyecek
Evet.
teşekkür ederim.
misin Gülşah?
Anneler Günü kutlu. Efendim?
Başka bir şey söyleyecek misin?
Başka bir şey e, söylemek istemiyorum. Çok öpüyorum hepinizi. İyi yayınlar. <laughs>
Hani öğleden sonra ne yapacaksın? Planda, programda ne var? Biraz daha içimiz kalsın. <laughs> Keyfini çıkar.
Şimdi biraz kızlara Anneler Günü'nün özelliklerini anlatacağım. Karşımda bana bakıyorlar.
Tamam. Tamam, peki.
<laughs>
Keyfini çıkarın. Kolay gelsin. Ve efendim biz e, çok tatlı, onlar çok tatlı gerçekten.
Bu da çok tatlıydı benim için. Teşekkür ediyorum.
Ben de e, sizi bir kez daha kutluyorum. Kolay olmuyor hiçbir şey, dışarıdan göründüğü gibi de olmuyor.
Sağ ol. Değil, değil.
Ama bugün çocuklarıyla beraber, değil mi, bu özel günü yaşayabilen, evet.
Bugün keyif, evet, bugün keyfini çıkarttığım bir gün. Ee, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim katıldığınız için.
Ee, ben de bütün annelerin gününü kutluyorum. Başta tabii ki senin de.
Bir kez daha kutlu olsun.
Ee, bir kez daha bu projeye yer verdiğin için de çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum. Bu da çok çok önemli.
Ee, dilerim, dilerim bu kadar önemli ve bu kadar ciddiye alınması gereken bir proje. Herkes aynı duyarlılığı gösterir.
Biz de öyle diliyoruz. Herkese anne olsun olmasın e, Allah anne şefkati versin yüreğine. Çünkü bu proje içinde bunun gibi pek çok önemli sosyal sorumluluk projesi içinde duyarlılık gerekiyor.
Tabii. Evet.
Sağ olunuz katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Kısa bir araya gidiyoruz sevgili seyirciler. Aranın ardından canlı bağlantımız, canlı müzik yine dop dolu devam edeceğiz.